Sosyal medyada dezenformasyonla mücadele amacıyla çıkarılan yasayla ilgili tartışmalar sürüyor. Muhalefet partileri yasanın sansür yasası olduğunu iddia ediyor. Eski Emniyet İstihbarat Daire Başkanı ve Yeni Şafak yazarı Bülent Orakoğlu ise konuya Amerika-Türkiye ilişkileri açısından baktı. Orakoğlu'na göre Amerika Başkanı Biden'ın Türkiye'deki iktidarı muhalefete destek vererek gayri nizami harp unsurlarını devreye sokarak yıkma projesinin günümüzde hiçbir anlamı kalmadı. Yürürlüğe giren dezenformasyonla mücadele yasasının Amerika'nın hedefine büyük darbe vurduğunu savunan Orakoğlu yazısında şu ifadelere yer verdi. Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dezenformasyonla mücadele amacıyla çıkarılan sosyal medya yasasıyla Amerika'nın Türkiye'ye yönelik planlarına ve Pentagon'un gizli özel harp gücü yirmi birinci Ordu'ya büyük darbe indirdi. Terör örgütleri ve organize suç örgütlerini sosyal medya üzerinden etkin bir silah olarak kullanan yirmi birinci Ordu'nun en süratli ve başarılı olduğu alansa beşinci kol faaliyetleridir. Askeri müdahaleyle yenilemeyen bir kitle veya devleti, psikolojik savaş, kara propaganda, espiyonaj, casusluk, sabotaj, kontrespiyonaj, karşı casusluk ve medya organları yoluyla yenilgiye uğratmak veya yıldırmak üzere yürütülen faaliyetler bütününe beşinci kol faaliyeti adı verilmektedir. Günümüzde dezenformasyonla mücadele yasasının çıkarılması sosyal medya ve bazı medya unsurlarında beşinci kol faaliyetleri kapsamında sansür yasası olarak değerlendirilmesi ülke güvenliğimizde ters orantılıdır. Dezenformasyon yasasının en kısa sürede uygulanmasıyla iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde sosyal medya ve terör örgütleri ve gayri nizami harp birliklerini kullanarak seçmeni manipüle etme, sokak fitnesi ve sokak hareketleri engellenebilecektir. Pentagon'un gizli özel harp gücü yirmi birinci Ordu'nun tamamen sivil giyinen ve gerçek kimlikleri gizli tutulan subaylardan ve her milletten, her meslekten ve her sosyal gruptan oluşan bir hibrit savaş gücü olduğu ifade edilmektedir. Gizli ordudaki personel sayısının beş milyon olduğu unutulmamalıdır ifadesini kullandı.